Peker Açıkalın nasıl magazin muhabirliğine soyuldu?
Sinan Bey, bu manken kızla birlikteliğiniz hakkında ne diyeceksiniz?
Son ayların adından en çok söz ettiren oyuncusunun bu öfkesi kime?
Millet ambal oluyor. Sınırını bilmiyor, sinirini bilmiyor.
Seray Sever'le Deniz Akkaya arasında neler oluyor? İki rol arkadaşı Kıbrıs'ta neden yan yana gelmedi?
Ayrı masalarda oturdunuz Deniz Hanım'la.
Uzman ekip dediğim bunlar mı?
Bu işi yarın akşam bitirmemiz gerekiyor.
Maskeli Beşler Kıbrıs filminin oyuncuları Kıbrıs'taki özel gösterim için bir araya geldi. Filmin başarılı yıldızı Peker Açıkalın'ın gündeminde ise sanatçıların telif haklarını alamamasıyla ilgili yaşadıkları sıkıntı var.
Ciddi anlamda hem bu topluma mal olmuş sanatçılar olarak hem de çocuk babası olarak çocuklarımızı düşünerek bu konuda ciddi bir şekilde ne yapmamız gerektiğini düşünüyorduk.
30. sanat yılında hala bu tip sorunlar yaşamasından yakınan Peker Bey, vizyona giren filmlerin tanıtımının magazinel polemiklerle yapılmasına ise adeta ateş püskürüyor.
Bu iştah açıcı sektörü daha olumlu kullanmak varken millet ambale oluyor. Neyi seyredeceğini şaşırıyor. Hangi polemiğe prim vereceğini şaşırıyor. Bir polemiğin arkasını bilmiyor, sınırını bilmiyor, sinirini bilmiyor.
Peker Açıkalın'ın Melih Eker ve Sinan Bengier'le birlikte bizden bir de ricası var.
Bunların sınırını sizin de çizmenizi biz talep ediyoruz sevgili canlı canlı.
Aman efendim ne demek, gördüğünüz gibi tüm sorunlarınızı montajsız, kurgusuz ekranlara getirdik. Madem biz magazinel bir soru soramıyoruz, buyurun mikrofon sizde.
Sinan Bey, bu manken kızla birlikteliğiniz hakkında ne diyeceksiniz? <laughs> O benim.
Ya vitrinde duruyordu. Bacı ben de çıkar mısın dedim, hiç hareket etmedi.
Peker Bey magazin muhabirliğine soyuna dursun, biz biraz da oyuncuların bir araya geldiği dakikalarda neler olmuş bir bakalım. Ayrı masalarda iki güzele rastlıyoruz. Seray Sever bir süredir arasının açık olduğu iddia edilen Deniz Akkaya'nın yanında oturmak istemiyor besbelli. Kameramızı fark edince de telefonla konuşma bahanesiyle yerinden kalkıyor. Peki iki güzelin arası neden açılmıştı? Seray Hanım kısaca bir hatırlatsın mı bize?
Dedim ki ekranda hangi işe tuttu? Dedim zaten 2 gün sonra programları <laughs> kaldırılmıştı. Bizim program devam etmişti. Bir de beynini estetik yaptı. Sinirlenmiştim çünkü.
Ünlü oyuncunun Deniz Hanım'la ayrı masada oturma sebebi de çok farklıymış. Tabii canım, biz yok muyuz biz? Bak bak nasıl da yanlış anlamışız öyle.
Ayrı masalarda oturdunuz Deniz Hanım'la.
Hiç Deniz'le alakası yok. Benim misafirlerim var. Misafirlerimle oturmayı tercih ettim.
Sever'in son sözleri ise rol arkadaşı Deniz Akkaya'yı çileden çıkaracak cinsten.
Oyunculuğunu beğeniyorum beğenmiyorum gibi bir şey demeyeyim ama oyunculuk başka bir şey. Daha çok yürünmesi gereken bir yol.
Büyü de gel çocuk, büyü de gel. Hadi o yolları yürü de gel.